Yok yok devam.
Yok yok.
Banlanırız bak ha ölüm varsa.
Yaralanıyorlar.
Yok abi ölüm yok ya.
Ya öldün nereden bileceksin ki zaten?
Öldü amına koyayım abi.
Ay.
Allah! Aa!
Yok yok bir şey yok bir şey yok.
Aa.
Nereye tutunuyor lan?
İp var ip var ip var sorun yok.
İp şimdi çıkacak iple orada.
İp var da adam yok.
Abi ölüm olsa yükleyemezler YouTube'a. Ben araştırıyorum, yok.
Köpek balığı gelebilir. Köpek balığı katil balina. Katil balina bekliyorum ben.
Nereden
Balina sıkıntı, köpek balığı bir şey yapmaz.
Aa!
Aa, gemi geldi ya.
Bir şey olmaz suyun altında.
Aynen geçti suyun altından.
Motoru ne? Motoru var manyak.
Motora çarpmadı ya. Çekiyor ya hala oğlum.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Kafayı yarar geçer. Kimse de bunu duymaz burada.
Lan adama niye top işareti yaptı?
Babacım bir kere sen bir şey söyleyeceğim.
Koskoca okyanusta bile denk geliyorlar ya.
Hayır hayır bu kadar açıkta niye yüzüyorsun abi? Onu anlayamadım zaten.
Avlanıyor oğlum.
Lan adamı bari atsaydın sıcak sulara kadar. Lan!
Bir şey olmadı.
Ya şu yeşil yeni yandı abi.
Hiçbir şey yok bak tertemiz.
Yeşil yeni yandı ya. Acelen ne baba senin ya?
Kılçıksız geçiyor bak.
Bak bu da tehlikeli.
Sarhoşun oğlum.
Aa!
Aha.
Aa.
Lan.
Adam düştü.
Adam
Adama ne oldu lan? Bayıldı mı?
Adam bayıldı.
Lan oğlum adam bir korna bir şey yapsanıza.
Lan kimse görmüyor mu? Ses de mi duymadı şu arkadakiler?
Bir Allah'ın kulu da durmuyor amına koyayım. Dursaz oğlum.
Ya amına koyayım biz yatsak böyle düşsek ölürüz amına. Üstümüze kaç tane araba geçer. Bunu nasıl geçmiyor abi? Yalan mı bir de kurgu amına. <laughs>
Ya bu adamlar nasıl duymadı ses?
Sana yemin ediyorum bizi Allah korusun böyle bir şey olsa bizi ezerler geçerler amına koyayım. Kapak oluruz her yere ya. Böyle böyle oldu öldü diye amına koyayım. İç organlarımız çıkar patlar.
Acaba adam uyuyor mu? Bayıldı mı?
Bu ne abi ya? Serkan geldi dur.
Bu Serkan geldi.
Bu adam sanki ölmüş gibi ha Mami.
Dur müzik
وجمالك سكري. أنا كنت بوصفك من قبل ما أعرفك، أنا كنت بوصفك من قبل ما أعرفك، أتاريك مش داري بيا، أتاريك مش داري بيا. يعني يا ليل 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 يا عين يا ليل يا ليل يا ليل يا عين يا ليل يا ليل يا ليل. وجمالك سكري وجمالك سكري.
Yatak odasına geçtiler ya.
Ya kardeşim kapat artık Allah aşkına ya. Çay demledim ya. Çayı demledim abi, kapat ya. Oynaya oynaya
Kırıta kırıta çay demlettiniz adama.
Allah Allah. Adam kalktı.
Lan adam bayıldı kalktı daha arkadakiler bir şey yapmadı.
geçti ya,
Geçti. Lan gör ya Serkan sen de geliyorsun gel ya.
İbo, ay İbo Gugu. Gugu.
Kapı, Google kapı.
La basma artık.
Ya يا ليل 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 يا عين يا ليل يا ليل يا ليل يا عين يا ليل يا ليل يا ليل. وجمالك سكري.
Lütfen elli liracık göndermiş, hayatımda hiçbir şey iyi gitmiyor, bir seni izleyip gülüyordum ama kısmetse olur'a başladığından beri sarmıyor, olur artık I R L oyun yayınlarına geri dön lütfen.
Selam versin ya.
Çok selamı var. Serkan bir gel herkese merhabalar da lan bari.
Evet ya.
Merhabalar.
He?
Kanki. Kardeşim gel buradan bir merhabalar de.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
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 Serkan bir de gel buradan merhabalar de ya. Serkan.
Tamam ne fark eder ya?
Burada yüzü görünecek.
Serkan bir gel bir merhaba de ya buradan.
Yoktu değil mi? Bun, bunlar Anladın
Bu da aldım. Bu da aldım.
Serkan. Gel kısmet var. Hı.
Tamam.
Yeter ya. Bunu birayla içince bir şey olmuyor değil mi?
Yok yok hiç.
Yok yok daha iyi.
İçiyorlar.
Ne saçma.
Daha çabuk çözünüyor. Etkisi daha hızlı yayılıyor.
Ortağım sen devam ediyorsan ben de koyayım bir bardak daha.
Yok yok sen koyma. Ben bir tane başı ağrısı için içtim.
Çağrı abi bunlar çok tryhard.
Kapama lan, kapama, çok
Mert'e içki içirtmiyor Samet abi. Sarhoş olmasın oyunda yenilmesin diye.
Oğlum vallahi başım ağrıyordu.
Mert ikisi mi olacakmış?
Evde ağrı kesici de yok, su da yok. Mecbur bira içtim.
Yalana bak orada su var amına koyayım.
Yokluktan yani.
Bu da bu kadarmış yani.
Çok hızlı gidiyorsun evlat.
Bak kırmızı ama kırmızı duracağız kırmızıda.
Ne lan?
Ne yapacağız? Duracağız. Kırmızıda duracağız.
Ama
Abi
Araba durmadı.
Oğlum kırmızı bisiklet yolunda.
Aha!
Bu sıkıntı olmasın?
Ya.
Bunda ölüm var.
Silah var. Yok.
Ölüm var bunda.
Yok yok ölüm yok, korkutmak için.
Oğlum şu tabloda kalsam var ya.
Koşsan koşaman ne yapacaksın harbiden abi?
abi.
Silah var oğlum.
Koşamazsın.
Silah yok diyelim ki.
E var amına koyayım silah.
Var işte, ne istiyorsun
Ya ve Çağrı abi bu durum altında görmek istiyorum.
Koşamaz ki.
Salak salak hayal kurma gerizekalı.
Tutar atar onu ya.
Hayvan korkar oğlum.
Hayvan bir aylık et yer amına.
Hayvan diyecek ki bu benden daha büyük bir hayvan. Ben buna sataşmam.
Bakacak kocaman bir şey.
Oğlum çok tehlikeli.
Ananı sikeyim.
Yine kaçmıyor lan.
Sıktım abi.
Kaçmıyor lan.
Top.
Tutturamıyor Avel.
Oğlum öldürmeye sıkmıyor ki.
Öldürmeyi sıkmıyor oğlum.
He,
yapıyor.
Yok oğlum.
Artık sıktı ya, tutturamadı.
Eğimini
Duramadı.
Lan korkutmak için yapıyor.
sikeyim senin ben.
Saygısız değil ya.
Mami'nin Mami'nin eğimi gibi.
Silah gerçek değildi zaten.
Bu ne abi, bu ne?
Götü açılmış lan.
O adam mı lan?
Aa!
Aa!
Bir şey olmadı ya, bir şey
Bir şey yok.
Yok yok ölüm yok içeride.
İçeride adam bak.
<laughs> İnşallah.
Yani bunda ne olacak ki?
Timsah timsah
Ha, ne olacak?
Timsah mı?
orada.
Yine mi timsah?
Gemi, gemi çarpacak.
Köpek balığı çıkacak.
Timsah timsah.
Ya burada da balık tutulmaz ya acı ya.
Ters dönebilir.
Niye
Niye buralarda yüzmüyorsunuz mu?
Timsah atlar bir şey yapar.
Tamam, alabalı olacak.
Seni sikerim bak. Ha bana demedin mi?
Sen demedim abi.
Alababa.
Aa. Acun Hoca geldi.
Lan.
Ya sus gerizekalı.
Sallamıştım.
Abi olan hani Dominik'ti lan bura.
Navigasyona girin demedim mi amına koyayım? Ya gülün bitin, videoya devam edelim ya. Az az gülüyorlar amına koyayım. Tamam gül bitir.
Yavaş yavaş anlıyor kanka. Bak biri daha yeni anladı. Hala anlamayan var. Bekle bir dakikada.
Bir gülün bitirin devam edelim hadi.
Tamam bitti bitti tamam bitti. Hasan gülme.
Motorlu motorlu motorlu. Aa, ne oluyor lan?
Oha ne oldu lan?
Cam mı kırıldı?
Teker teker geldi teker.
Tuğla
Beş tekerli oldu araba, beş teker.
Yo lastikti galiba ya.
Ha lastik gelmiş.
Karşıdan, karşıdan teker geldi.
Ananı s**eyim.
Teker.
Lan.
Oğlum bu nasıl ev lan?
Deprem mi oluyor?
Nasıl inşaat oğlum?
Bak bak piçe bak buna tutun.
<laughs> Ben de onu gördüm.
Oğlum demek ki binayı dikseler
Ben daha ıslak şey görmüyorum oğlum.
Sıkıntı.
Çimento mu tutmamış?
Alıp yapamamışlar alttan.
Yapma köprü var.
Düşersin abla.
Hayır!
Ablacığım kafanı
Ölüm yok lan, sorun yok, şaka yaptım.
Aa! Kafayı vurdu.
Yardı yardı.
Yavaş gidiyordu yavaş.
Bir şey yok.
Kafayı vurdu kafayı.
Öldü.
Oğlum.
Ya ölüm yok arkadaşlar, ölüm yok, rahat olun.
Çok acımış.
Bu ama hala komada. Onu biliyorum.
Doktor Mami konuşuyor.
Durumu iyi. Burada beklemenin hiçbir anlamı yok. Biraz dışarıda bekleyelim.
Timsah gelecek.
Aha!
Lan!
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Durdu, durdu, Bir şey yok.
Aa, sen durdurdun.
Eliyle durdurdu.
Elini durdu lan sikim.
Oy.
Süperman.
Evet abi. Aynısını dedim.
Süperman ama. Tam ölmedi ya. Bir ileri geri yapalım üstünde.
Abi şu kırmızı şey tutan adam ne kadar rahat sizce değil mi?
Merdiven o.
Masa düşecek. Çek üçten ikiye.
Allah Allah.
Ya iyi bu.
Bu bina ama yamuk duruyor zaten bu. Çöker bu.
Açıdan öyle.
Pardon ortağım.
Aa.
Allah.
Film sahnesi bu.
Ha, adam
Film çekimi arkadaşlar, gerilmeyin.
Ama kanka bu mantık işi değil ki kardeşim. Bu akıl işi değil ki yani o.
Hadi bas.
Salak Hasan duyuyor mu?
Aa.
Bas.
Film çekimi bu.
Oğlum adama
Ya kardeşim hadi gelsenize ya.
Baksanıza.
Hala sarı kolla içiyorlar amına koyayım. Gelsenize ya.
Düşmesin diye şeyi tutuyor orada hala bak.
Abi hala lahmacun yiyorlar ya.
Biri telefonu aldı, TikTok çekiyor.
Adam üç kilo kas yaptı amına koyayım.
Bas.
Ne güzel şınav pozisyon şey.
Ya adam kendisi çıktı.
Pozisyonu.
Aynen.
Örümcek men.
Şu el uzatan arkadaşa da Allah razı olsun.
Samet abi herhalde süper kahramanlara sardı.
Spider-Man. Süperman. Hadi kurun pamulu.
Kuruyorum.
Ayağına izleyeceğim şimdi ya.
Aa.
Hayır.
Aa!
Ay.
Aa!
Yaşıyor,
Çocuğu ananı dur.
Bir şey yok.
Yaşıyor ama bacakları yok.
Ölüm yok, ölüm yok.
Abi üç yüz altmış altında gibi gözüküyor da altında değil.
Ben galiba altımı işedim galiba şu anda.
Ölüm yok, sakin.
Aç, aç.
Oğlum biz olsak direkt ölürüz ya <laughs> falan diyor.
Oh.
Biz olsak diye ölmüştük amına koyayım ya. Bu nasıl ölüm olmaz?
Bunlar ne yapıyor? Bir baksanıza.
E, montaj bu.
Mami, sizinkiler yine nerede?
Oğlum arkası green screen mi la?
Gerçek bence.
Ya yok.
Reklam mı yedik acaba?
Mami'nin kuzeni.
E, hiçbir şey de olmuyor. Fil bir anda ata mı geçecek?
Ya ne alsın istiyorsun yarram işte ne güzel duruyor fil arkada. Ölüme yakınlar yani, fil istese öldürür.
Kara mizah mı yapıyor acaba video?
Bu ne lan böyle?
Kanalın sahibi evlenmiş işte.
Ne oluyor abi? Fırlatacak mı? Ne yapacak?
Aha.
Ya ondan ne olur ya?
Gerçekmiş Hasan.
Ucuz yırtmış.
Yakın.